Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Dünyadan bahsedelim bugün dedik sevgili izleyenlerimiz. Dünyaca meşhur İmam-ı Gazali Hazretlerinin temel eseri, en büyük eseri İhya-i Ulumiddin ve onun muhtasarı yani özeti demek olan Kimya-i Saadet. İlki Arapça, ikincisi Farsçadır. 40 fasıl üzere inşa edilmiş olup ilk 4 fasıl dünyayı tanımak, ahireti tanımak, kendini tanımak, Allah'ı tanımak şeklinde başlık alır. Ve şöyle bir bilgi, bir his açıktır zaten. Ne his ne kelime. İşin aslı bu. Dünyayı tanıyan ahireti tanıyabilir. Kendini tanıyan Rabbini tanır. Dünyanın ne düğünü anlamayanın ahireti kavramasına da neredeyse imkan yoktur. Bataklık gibidir. İbrahim Hakkı Hazretleri öyle diyor. Bala benzer diyor dünya. İçine düşenler sineğe. Sinek balı görmüş, doymuş, yiyeceği kadar yemiş ve giderken o tat kendisini geri çağırmış, tekrar dönmüş, yapışmış, çıkamamış ve helak olmuş. İşte neticede insanı helak eder o lezzete aldanırsan, faniliğini unutur da gönlünü kaptırırsan helak eder manasında bu misali verirler. Ben de merak ettim şairlerimizden bu hususta neler söylenmiş diye, malum Türk redifi buldu, şiiri buldu der ustalar. Redifi dünya olan birkaç şiiri bir araya getirdim. Ayrı ayrı zamanlarda, yani 1707'de vefat eden de var, 1780'lerde, 1903'te, 2012'de 4 şairden sırasıyla Şair Haşmet, Aşık Ömer, Hersekli Arif Hikmet ve Abdurrahim Karakoç'tan aynı redifli, aşağı yukarı aynı redifli son kelimeleri dünya. Değmez bu dünya diyor Abdurrahim Karakoç merhum da. Diğerleri dünya redifli. Tabi onlar divan tarzında, Abdurrahim Üstad'ın şiiri hece tarzında. Çok yakıcı, dokunaklı. Yani üzerimdeki tesiri belki oradan da görülebiliyor ama bunu gizleme gereği duymadım. Fakat hatırıma da şu geldi. Bir kimse dünyayı kötüleyen ateşli konuşmalar yaparken Hazreti Rabia, Rabia'yı Adviye veya annemiz kadın veli, sen dünyayı seviyorsun diyerek çıkışmış ona sert bir biçimde. Kötülüyorum demiş yani. Yeriyorum dünyayı, zemmediyorum, anıyorsun ya demiş. İnsan sevdiğini anar, kötüleyerek de olsa demek istiyor. Yani kalbinden çıkanın dilinden de düşer. Anmak da istemez yani insan sevmezse. Tabii çok yüksek bir idrak seviyesi. İbrahim Edhem Hazretleri tacı tahtı devleti terk edip de hak yoluna girdiğinde, kemalat aramaya başladığında mürşidi ona şöyle bir ders verdiriyor talebesini göndererek bir tekme vuruyor. O tekme atılınca kendisine, yani gurur ve kibir, izzeti nefis kalmadı bizde manasında hafifçe söyleniyor. Diyor ki o aradığınızı Belh'de bıraktık. Yani Belh'in hükümdarlığını bırakırken gururu kibri de terk ettik manasında. Şeyhi buna çıkışıyor. Yazıklar sana ki Belh'i unutmamışsın. Yani anıyorsun. Anmak başlı başına bir gösterge. Sultan 3. Murat merhumu hatırlamanın yeridir. Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu, 12. Osmanlı Sultanı ve en esaslı şair sultanlarımızdan, divanı çok hacimlidir ve çok niteliklidir. Yey tutarsa gerzeban bilser dahi tutar kararın, ne gelirse nikübed her kişiye dilden durur. Diyor ki kısaca diline dikkat et, neyi anarsa kalbin ona bağlanır. İnsan sevdiğini anar, andığını sever demeye getiriyor. Zikir de onun için kıymetli ya, anmak. Anarken kalbe inmesi, artık kalbin de anmaya başlaması murat ediliyor, işaret ediliyor da o yüzden dil gaflet içinde de olsa ansın diyerek ders veriliyor bilindiği gibi. Velhasıl dünyadan söz eden bu kadar şiiri bir araya getirirken dünyaya tutkun olmasan, o sevgi sende olmasa diye başlayan bir cümle kuracaksanız itiraz etmem ama ustalarımız güzel söylemişler. Bunları da sizden gizlemek istemedim. 2012'de vefat eden son olarak şiirini okuyacağım Abdurrahim Karakoç'u kim bilmez? İki erkek bir kız evlat sahibiydi. Bilirsiniz. Delikanlı Türk İslam Karakoç'u şahsen tanıma fırsatım olmadı. Ortak dostumuz çok. Hanım kızını bir anma programında Abdurrahim Karakoç Üstadı anmak için tertiplenen bir programda görme fırsatım, tanıma fırsatım oldu. Babasına çekmiş bir hayırlı evlat, her haliyle belli, meyve dibine düşmüş. Diğer evladı zaten görmedim. Ankara'da Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin medfun bulunduğu Bavlum kabristanında yatar Abdurrahim Üstad da ve lambada titreyen alev üşüyor mısrağıyla edebiyat tarihimizin en parlak yerinde durur. Bahsimize dönelim. Tarih sırasıyla ilk üçü yani Aşık Ömer, Hersekli Arif Hikmet ve Şair Haşmet divan tarzında ve izaha muhtaç biçimde söyledikleri için onların şiirlerini uzun uzun, kimi 7 kimi 5 beyitli hepsini okuyarak sizi yormayacağım ama birer belki ikişer örnek beyit takdim edeceğim. Aşık Ömer der ki, En eskisi o. Bu dört şair arasında en önce göçmüş olanı o. Hem klasik tarzda hem halk edebiyatı tarzında çok eser vermiş. Aruzla da heceyle de yazmış. Birçok şiiri dillerde kalan, bestelendiği için tanınan bir ustamızdır. Ne canlardan geri kalmış misafirhanedir dünya, haraben der harab olmuş yatar viranedir dünya. Bir otel gibidir diyor. Ne canlardan geri kaldı. Yıkıldı yapıldı, yıkıldı yapıldı. Misafirhanedir. Gönül bağlamaya gelmez. Şirar-ı mekrine kanma, yüzüne güler inanma, sen anı aşina sanma, sakın biganedir dünya. Hile kıvılcımı atar üstüne, kalbini yakmak üzere, seni ateşlemek üzere. Renklidir, tuzak kurar, sakın aldanma ve onu aşina zannetme sakın, yabancıdır ha aman aman, biganedir, güvenme diyor, vefasızdır. Ömer el çek safasından, hazer eyle cefasından, vefa umma vefasından, fenadır ya nedir dünya. Safasından geçtik diyor, bir mutluluk vermeyeceğini biliyoruz da cefasından Allah saklasın diyor. Onun vefasına da sakın güvenme. Fenadır ya nedir dünya derken de iki manayı birden kastediyor. Hem kötüdür hem de geçicidir, fanidir. Hüvel baki yazar ya mezar taşlarında. Dünya fani, Allah baki. Allah bes, baki heves. 1707 vefatı. Sonra gelen şair Haşmet 1768 vefatı. Koca Ragıp Paşa ve Fıtnat Hanım'la aynı dönemde yaşamış. Aralarında birçok hadiseler, menkıbeler, latifeler anlatılır. Üç muazzam şair aynı dönemde olunca tabii anlatılacak çok şey oluyor. Birbirlerini de tanıyorlar. Aralarında merhaba var, hukuk var. Epey ağdalı bir lisanı vardır. O yüzden ondan fazla okumayacağım. Bir beytini okuyayım. Görüp bir rabıta etvarı düşme kaydı tensika, sebük mazana akıl akıle divanedir dünya. Ah Haşmet Üstad. Yani hakikaten çok parlak bir beyt. Biraz ağdalı ama çok lezzetli manası cihetinden. Diyor ki dünyada bazı işlerin bozuk gittiğini görüp de böyle elleri kolları sıvayıp bunları düzelteceğim diye ortaya atılıverme diyor, sazan gibi. Af buyurun, tabir mazur görülsün. Neden? Çünkü diyor dünya öyle hilebazdır ki diyor. Eğer hafif akıllıysan seninle oynar. Eğer ağır oturaklıysan da sana köle olur diyor. Yani usta olmadan, teşhisi dosdoğru yapmadan, kamil olmadan sakın böyle ortaya çıkıp da oyuncak haline gelme. Dünya hilebazdır, senin gibi neleri bağrına basmıştır. Hümayı arş pervazı tecerrüt et dilin haşmet. Gibi hadbu mişumi gaflete bir lanedir dünya. Dedim ya dili ağır. Yani huma kuşu gibi tevekkül ehli, tecerrüd ehli, Kaf Dağı'nda bulunan adı var kendi yok huma kuşu gibi ol ki hürriyete kavuşasın. Uğursuz kuşların yuvası gibidir dünya, sakın ha talip olma diyor. Nihayet Hersekli Arif Hikmet, 1903 vefatı, Yargıtay üyesi, eski deyişle Mahkeme-i Temyiz azası.
1839'da doğmuş Tanzimat'ın kucağına ve 1903'te vefat etmiş. Bütün fırtınaları yaşamış, Yargıtay üyesi, başarılı bir hukukçu, başarılı bir şair, müzmin bir muhalif. Dünya redifli gazelinde Tehim azanı dehri mahremi esrar eder dünya, fena bezminde danayı hakiru har eder dünya. Cahil olan, niteliksiz olan, efendim ahlaken zayıf olanı abad eder, yüceltir bu dünya dediğin, ilim ehli olanı da, marifet sahibi olanı da ezer diyor. Kemali caha mağrur olmasın erbabı ikbalin, demi idbar olur kim ayıbını izhar eder dünya. Bugün işin iyi gidiyor diye sakın havaya girme, indiğin zaman akla hayale gelmedik kusurların ortaya dökülür diyor. Yani insan zenginken veya varlıklıyken sarıkta 100 tane yırtık olsa sarılıyken belli olmaz, hatta görkemli görünür ama fakirin bir tek yırtık olsa çarığında herkesin gözüne batar. Yarın sen de şaşırırsın ne kabahatlerimiz varmış filan diye, aman kibirlenme diyor. Tenezzül eylemez daratı dehre hikmeta tab'ım, acep bir namuradım himmetimden ar eder dünya. Dünyaya karşı ben tavrımı belirledim, ona minnet etmiyorum. Böylece hürriyetime sahip, izzetle yaşıyorum. Dünya da bana yalvarma, hizmet etme makamındadır diyor. Ne demiştik? Tarih sırasına göre Aşık Ömer'den, Şair Haşmet'ten ve Hersekli Arif Hikmet'ten sonra dünyadan Abdurrahim Karakoç nasıl söz ediyor? Son şairimiz, bundan 10 yıl önce ahirete uğurladığımız mihriban şairi Üstad bakın neler söylüyor. Bırak deli Haydar, bırak be kardeş, kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün isterse yavaş, sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin sana ne? Gönül veren gitsin versin sana ne? Haydut vursun hırsız yesin sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler? Nerede şimdi sefasını sürenler? Ne götürdü kucağına girenler? Bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur tesbih tanesi farz et. Hepsi de senindir 33 adet. Bırak kalsın orada hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya. Kulpu yok ki neresinden tutasın. Sana göre lokma değil yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın. Üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme kal desem kalamazsın ki. Ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak satmak tapu senet nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir gurbet nafile. Yağmaya tozmaya değmez bu dünya. Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak, beş para etmezdi biz olmasak. Kısmen gözyaşı, kan kısmen kir pasak, yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki, küçük mü, dar mı?
Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya. Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak, güç değil. Eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzmeye değmez bu dünya. Kabuktur manayı unutturmasın, babayı anayı unutturmasın, boş hayal Mevla'yı unutturmasın, tırnakla kazmaya değmez bu dünya. Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık, kendine çağırır seni karanlık, bir küçük huzmeye değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem, nakış nakış güzelliği yok demem, İki günde kaçar gider çok demem, anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolcu yolunda gerek, yolcunun azığı belinde gerek, İnsanlar insanlık halinde gerek, mest olup sızmaya değmez bu dünya. Bilesin hacanım Haydar, bilesin, seni bekler soğuk mezar, bilesin, ebediyet ötede var, bilesin, tek satır yazmaya değmez bu dünya. Allah gani gani rahmet etsin. Çok güzel söylemiş, içli söylemiş. Üslubu bambaşka, harika efendim. Çok özelliklidir. Dediğim gibi mihriban şairi. Edebiyatımızda 3-5 isim unutulmayacak desek biri elbette odur. Dereceleri âli olsun. Adlarından bahsettiğimiz üstadlarımızın ayrı ayrı hepsi ortak olarak söz birliğiyle demektedirler ki vazifeni bil burada bulunduğun müddetçe. Adam olmaya bak. Temiz geldin temiz gitmeye bak ama sakın bağlanıp kalma. Çünkü vefasızdır, vefasızdır deni dünya senin her rifatin. Said Paşa merhumun dediği gibi.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?